Merhaba arkadaşlar. Bu videoyu nesne yönelimli programlama dersinin ilk haftası için çekiyorum. Bu derste C++ programlama yapacağız ve C++ programlama dili ile nesne yönelimli programlama dersini yürüteceğiz. İlk hafta birinci ve ikinci ders, toplam 4 saatlik olan ders için bir tanıtım niteliği içeriyor bu video. Öncelikle bir tanışma faslı yapalım. Benim adım Zafer Yavuz. Karadeniz Teknik Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği bölümünde çalışıyorum. Çalışma alanlarım arasında algoritma, programlama, yapay zeka ve programlama gibi alanlar var. Bu alanlarda eğitimler veriyorum. Zamanla sizleri de tanıyacağımı umuyorum. Dersin işleniş yöntemlerine ve kaynaklara bakacak olursak, dersi biz ders içerisinde sürekli kod yazarak, uygulama yaparak işleyeceğiz. Bunun için de bir kullanacağımız kodlama aracı olarak Replit diye bir site mevcut. Onu kullanacağız. Şu şekilde bir benim profil adresim mevcut. Zafer Yavuz 3 diye. Replit.com adresine gidip sizler de üye olursanız sizler de benzer şekilde kod yazmaya, online ortamda, bulut ortamda kod yazmaya başlayacağız. Ben Replit'in nasıl bir yer olduğunu şöyle bir göstereyim. Geçen yıldan arkadaşlar belki benim verdiğim derslerde aşina olmuşlardır. Şimdi Replit böyle bir ortam. Bu ortamda bir proje açıyorsunuz. Ben bir proje açtım ve C++ projesine learn-cpp ismini verdim ve şöyle bir ekranım mevcut. Bu ekranımda sol tarafta dosyalarımı görüyorum. Orta kısımda kodlarımı yazıyorum ve şurada da çıktıyı veya konsolu görebiliyorum. Şimdi tabii siz ilk açtığınızda şöyle bir kod göreceksiniz main CPP altında. Daha önce de yine Replit bolca Replit aracını kullanarak C, C++, Python gibi eğitimler vermiştim. Benzer şekilde bu derse de birlikte götüreceğiz. Dolayısıyla sizlerin öncelikle replit.com'a üye olmanızı rica ediyorum. Replit.com bu yıl farklı olarak şöyle bir değişiklik yaptı. Önceden ücretsiz kullanımda sınırsız sayıda herkese açık public projeler üretebiliyordunuz. Artık onu sınırlandırdı ve ücretsiz versiyonda en fazla 3 adet proje oluşturabiliyorsunuz. Bu nedenle biz her hafta dersimizde yeni bir proje açmak yerine sene başında tek bir proje açacağız ve bütün kodlarımızı replit.com üzerine yapacağız. C dersini geçip de bu dersi aldığınız için bu tarz şeylere aşina olduğunuzu düşünüyorum. Şimdi ben burada şu kenarda 2024 diye bir dizin oluşturdum ve yazacağım bütün kodları bunun içerisine yazacağım. Örneğin 2024 içerisinde yeni bir dosya oluşturdum 100cpp diye. Bunu seçtiğimde içinde bir şey olmadığını görüyoruz. Dilerseniz hemen bir uygulama yapalım. Ekrana merhaba Karadeniz Teknik Üniversitesi diye yazalım. Tabi bildiğiniz gibi C programından hatırlayacağınız üzere include iostream diyoruz. C programında standart input output kütüphanesini kullanıyorduk. Yani şunu yapıyorduk aslında C programında. Include iki tane tırnak içerisine stdio.h diye bir kütüphane ekliyorduk. Burada onun yerine birinci satırda yazdığımız ifadeyi kütüphaneyi dahil edeceğiz. Dolayısıyla bunu yorum içine alalım. Bu C dili için kullanıyorduk. Burada iostream diyeceğiz. Ve burada farklı olarak bir tane isim uzayı kullanacağız. Çünkü C++'da isim uzayları söz konusu olacak. Biz şu ifadeyi yazdığımızda standart isim uzayını kullanabiliyor olacağız. Ve daha sonra da C programında olduğu gibi bir main fonksiyonu oluşturacağız. Buradaki main fonksiyonunun geri dönüş değeri integer olacak şekilde int main deyip şu şekilde parantezi açıp ekrana bir şeyler yazacağız. Ekrana C dilinde normalde printf ile bir şeyler yazıyorduk. Burada cout diye bir nesne kullanacağız ve onunla ekrana bir şeyler yazmanın yolu şu şekilde ve bu çift tırnakla bunu kapatıp endl ile yapıyoruz. Ekrana bu şekilde bir şey yapıyoruz. Şu endl ifadesi bizim yeni satıra geçme ifadesi ve C++ Dilinde ekrana bir şeyleri parçalı olarak yazıyoruz ve cout nesnesi kullanıyoruz. Şu işaret ekrana bir çıktı oluşturma işaretidir. Cout normalde iki tane farklı değeri ekrana yazıyor. Bunlardan bir tanesi şuradaki string ifadesidir. Bir diğeri de alt satıra geçme ifadesidir ve main fonksiyonu geri dönüş değeri integer olduğu için return 0 yaparak devam ediyoruz. Tabi bunu nasıl çalıştıracağımızı da kısaca bakalım. Ben hemen Replit'i tanıttım ve Replit'te hemen kod yazmaya başladım ama bunun bir takım daha giriş seviyesinde başlangıç yapacağız. Bu sadece Replit ortamını size göstermek ve Replit ortamını nasıl kullanacağımızı tarif etmek içindi. Şimdi biz bunu şurada run dediğimizde normalde çalıştırıp şurada çıktı görebiliyor olmayı umuyoruz. Ama burada run dediğimizde şuradaki main fonksiyonunu doğrudan çalıştırır. Biz her ders şu 2024 dizini içinde farklı farklı CPP dosyalarına, uzantısı CPP olan dosyalara bir takım kodlar yazacağımız için biz run'ı kullanmayacağız. Çünkü run sadece main içerisindeki kodları çalıştırıp çıktıyı üretecek. Peki biz ne yapacağız? Normalde ilk açtığınızda şurada konsol karşınıza çıkar ve run dediğimde main içerisindeki ifade karşımıza çıkacak. Yalnız burada bir takım hatalar aldık. Muhtemelen şuradaki yazdığımız kod içeriğiyle ilgili bir hata bu. Dolayısıyla run dediğimizde aslında şuradaki bütün CPP'leri derlemeye çalışıyor. Demek ki run doğru bir yöntem değil. Doğru yöntemimiz şu olacak. Shell kısmına geliyoruz. Yani terminale, komut satırı kısmına geliyoruz ve hemen ls diye bir komut yazıyorum ve neler olduğuna bir bakıyorum. Listeliyorum dosya ve dizinleri. Gördüğünüz gibi iki tane mavi renkle yazılmış olan dizinim var benim. Şurada main diye bir çalıştırılabilir dosyam var. Main CPP dosyam var ve şurada da iki tane sistem dosyası mevcut. Biz bunların türlerini ls-al dersek türlerini de daha iyi görebiliriz. Şurada şunların, şöyle biraz daraltayım. Şunların bir dizin olduğunu, şuradaki D'lerden olduğunu anlıyoruz. Fazla karıştırmadan şöyle devam edelim. Biz 2024 klasörüne gireceğiz. O klasöre girebilmek için de change directory komutunu kullanıyorum ve 2024'ün içine giriyorum.
Ve burada bakalım neler var. Burada baktığımda 100 CPP var. Şimdi bu 100 CPP'yi komut satırından derleyeceğim. Derleme işlemini de G artı artı yapıyorum. Ve 100 CPP'yi derliyorum. Ondan sonra derledikten sonra bir de çalıştırmak istiyorum. Çalıştırmak için, yani bir komutu çalıştırıp sonrasında bir komut daha çalıştırabilmek için and and işareti yapıp şu şekilde bir ifade yazıyorum. A.out. Ben oluşturulan dosyamız a.out şeklinde oluşturulacak. G artı artı 100 CPP komutunu verdiğimde ve bu şekilde çalıştırdığımda Merhaba Karadeniz Teknik Üniversitesi diye şu 100 CPP'yi çalıştırmış olacağım. Kısaca Replit'i bu şekilde kullanacağız ve ben şurada şu 100 CPP'yi seçip şuraya 101.cpp yaptığımda bir sonraki yazdığım kodu da 101 yapacağım ve dolayısıyla da bu 101 CPP'yi şurada yazdığım komutta 100 yerine 101 yazarak bu şekilde devam edeceğiz. Bu şekilde kodlar yapacağız. Şimdilik bu çok karışık gelmiş olabilir. Bir geriye alarak bu videoyu tekrar izleyebilirsiniz. Ben dersin girişine devam edeyim. Replit'i bu şekilde kullanacağız ve yazdığım kodlar, şurada gördüğünüz şu kodları sizinle de paylaşıyor olacağım. Onları da şuradaki adresten Zafer Yavuz 3 et işaretinden sonra kullanıcı adım Zafer Yavuz 3'ü yazıp bölü learn-cpp'ye girdiğinizde şu projeye girmiş oluyorsunuz. Şimdi devam ediyorum. Dersin yine daha önceki yıllarda yazılmış kodlarını görebilmek için bir GitHub sayfası mevcut. Benim GitHub hesabım şu şekilde, görebilirsiniz bunu. Buraya gittiğimizde şöyle bir ekrana gitmiş oluyoruz. Bu ekranda benim farklı farklı dersler için farklı farklı projelerim mevcut. Bu ders için Learn CPP in KTÜ, yani KTÜ'de verdiğim CPP dersi için bir depo oluşturdum. Buraya giriyorum. Burada gördüğünüz gibi farklı farklı dizinlerde farklı farklı kodlar mevcut. Şöyle readme incelediğimizde haftalara göre ders planları için şurada 2018, 19, 23, 24 diye daha önce verdiğim derslerin linkleri mevcut. 2024 aktif dönemine girdiğimiz zaman burada hafta hafta aşağı yukarı ne işleyeceğimiz veya örnek uygulamalar olarak neler yapacağımızı şu şekilde görüyoruz. Toplam 14 haftalık bir ders olduğu için Ve bir haftası, yani 9. hafta ara sınav haftası olduğu için 15'e sarkmış oluyor. 15 haftalık bir ders içeriği burada mevcut olacak. Bu şekilde bunları sunduk. Dersimiz Perşembe ve Cuma günleri 13-15 arasında. Perşembe günü PC Lab dediğimiz bilgisayar laboratuvarında, Cuma günü de D2 dersliğinde yapacağız. Normalde her ikisini de bilgisayar laboratuvarında yapacaktık. Ancak derslik sorunu nedeniyle Cuma günü D2'de yapacağız. Sürekli kod yazarak ilerleyeceğimiz için D2 dersliğinde ders yaparken kendi bilgisayarlarınızı getirmeniz yararlı olur. Bunu sizden bekliyoruz. Ve şurada sınıf içi kodlar diye bir dizinimiz var. Bu doğrudan sizi Replit'e atıyor olacak. Ve şurada daha önce tavsiye edilen, benim daha önceki yıllarda anlattığım, C++ anlattığım giriş düzeyinde ders konuları var. 100'den başlayıp böyle devam ediyor. Bu da yine şuraya geldiğimizde YouTube kanalında daha önce yayınladığımız videolar. Kullanıcı adı Zafer Yavuz 61. Buraya gittiğimizde bu kanalda C++ anlattığımız, şuradan da doğrudan erişebildiğimiz, örneğin şuraya tıkladığımda şöyle bir oynatma listesi mevcut ve burada 53 tane video mevcut. Normalde bu 146'ya kadar gidiyor. 100'den başlayarak 100 bunun giriş seviyesinde olduğunu ifade ediyor. Burada aklınıza takılan giriş seviyesindeki örnekleri 146'ya kadar takip edebilirsiniz. Bunların devamı geçen yıllar yine ders kayıtlarından soru çözümünden oluşuyor ama sizlere 146'ya kadar başlangıç düzeyinde izlemenizi tavsiye edebilirim. Biz sınıf içi haberleşme olarak Google Classroom diye bir araç kullanacağız. Bu Google Classroom'a katılabilmek için hangi kod kullanacağımızı sınıf içinde paylaşacağım. Ve ilk hafta konuları olarak da şu GitHub'a girdiğimizde GitHub'a girelim. Şöyle şuradan geriye doğru gidelim. Ve GitHub'a girdiğimizde ilk haftada neler yapacağız? Değişkenler, sabitler, operatörler, karar ifadeleri, döngüler ki bunları C dilinden zaten bildiğiniz için ve C dilinde Bunların nasıl kullanıldığını zaten biliyorsunuz ve C dili bu dersin bir ön koşulu olduğu için bunları çabuk geçeceğiz. Tabii ki bazı şeyler değişkenlik gösterecek. Bazı sintaks veya söz dizimi ifadeleri değişkenlik gösterecek. Bu nedenle bunları çabuk bir şekilde tekrar etmeyi umuyoruz. İlk haftada değişken, sabit, operatör, karar ifadeleri ve döngüler. Döngülerde de do while, while ve for döngülerinden bahsediyorum. Ve string işlemleri konularını göreceğiz. Bunlar şurada verdiğim sıfırdan temel seviye C++ programlamada yüzden başlayarak nereye kadar gidiyoruz? İçinde örnekler de var. Ve hep 8-10 dakikalık videolar şeklinde gidiyor. 100'den başlayıp 122'ye kadar ki şurada da 122'ye kadar tavsiye şeyi var. Tavsiye videoları var ilk hafta için. Bunları sırayla izleyip örnekleri, uygulamaları yapmanızı öneriyorum. Şimdi kısaca ilk hafta yapacağımız konuları sizlere tanıtmış oldum. Bunları ders içerisinde görerek ikinci, üçüncü, dördüncü haftada yine devam edeceğiz. Şimdilik söyleyebileceklerim bu kadar. Ders içerisinde görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.